Kanuni'nin oğlu Sarı Selim, Nurbanu Sultan diye bir kadınla evlenir. Bu bir Yahudi kızıdır. Arkadaşlar, dönüş de onun zamanında başlamıştır. Nurbanu Sultan'ın babası Yasef Nassi adında meş'um, karanlık bir adamdır. Beyler, meziyetlerimizi bildiğimiz kadar kusurlarımızı da bilmeye mecburuz. Biz tarihi yaparız, yazmayız. 150 milyon vesika bugün arşivde tasnifsiz durmaktadır. Asırlardan beri. Dünyada böyle bir millet yoktur. Gerilik budur. Senin maddi geriliğin 5 kuruş etmez. Senin manevi geriliğindir seni sırt üstü getiren. Madde bir günde değişir. Türkiye'nin bir dağından altın çıkar, sen bir günde dünyanın en zengin milleti olursun. En zengin bir milletin beynine bir bomba iner, bir felaket olur, bir günde fakir olur. Ama ahlak ve kültür, manevi kıymetler bir günde ne yükselir ne alçalır. Asıl felaket buradadır. Size açık kart oynuyorum. Açın bakın, Yasef Nassi diye bir adamdan bahis var mı? Varsa üç cümleyi geçer mi? Yasef Nassi ne rol oynamış, kızını gelmiş, padişaha vermiş ve Sarı Selim'i avucunun içine almış. Kaç kuruşluk bilgimiz var, hangi Müslüman çıktı da bu adam kimdir, ne rol oynadı diye araştırmış. Sarı Selim, Kanuni'nin oğlu, şahsi alacağı için devleti kullanmış, Fransız donanmasına İstanbul limanında haciz koyulmuş. Sen Yahudinin nüfuzuna bak. Sen Yasef Nassi kimdir? İyi anla. Bugün Türkiye'de tahmini 100 bin kişi kadar mevcut olduğu bilinen Sabatay Sevi'nin cemaati için İbrahim Alaeddin Gölsağ yalan yanlış bir parmak kitap yazmıştır. Bu kadar. Bugün gidin İngiliz lisanında Yasef Nassi için 20 tane kitap bulursunuz. Eloğlu nasıl inceliyor bak. Kim bu Yasef Nassi? Ben Mesih'im diye İzmir'de çıkmış. Mesih olmadığı ispat edilince de bakmış kellesi gidecek sahtekar, kelime-i şehadet getirmiş. Cemaati de ona uymuş, zahirde Müslüman olmuş, batında Yahudi kalmış, mezarlıkları bile ayrı İstanbul'da. Bugün bunları herkes Türk zanneder, Türk adı taşırlar. Lakin Türklerle evlenmez, kendi aralarından evlenirler. Sayayım mı böyle şahsi şeyleri size? Yüzlerce. Biz üniversitede okuduğumuz zaman bunlardan adı Ali, Veli, Ahmet, Mehmet olan bir düzine hoca vardı. Ve bunların işi akşam sabah İslam hukukuna hücumdu. Ama kim biliyor bunların Yahudi olduğunu, dönme olduğunu, Avdeti olduğunu? Bunlar 100 bin kişidirler. İstanbul'da yaşarlar ve bunlar Türkiye'nin iktisadi menbalarının kaymak tabakasını emerler. Sen Alaton Yahudi adıyla Türkiye'de faaliyet gösteriyorsa takdir et. Bravo Alaton'a! Gizlemiyor hüviyetini. Ya da de ki ne eşek milletiz ki adam bu yabancı hüviyetiyle de korkmadan meydan okuyor. İster o neticeyi çıkar, ister bu neticeyi. Ama bunların çoğu gizlidir. Türkiye yalnız para kurtarmayacak, yalnız maddiyat kurtarmayacak. Senin zihniyetin bozuksa dünyanın en zengini olsan 5 kuruş etmez. Çocukların intihar eder. İdeali olmadığı zaman, bir mefkuresi, bir ideali, bir imanı, bir inancı, bir kültürü, bir temel felsefesi yoksa o servet sana beladır. O servet ancak manayla birlikte bir değerdir. O manayı kaybettikten sonra madde sana bela olur. Bunun gibi araştırılacak yüzlerce mevzu var.